Erzincan'dayız. Altınbaşak e, beldesindeyiz. E, başkan adayımızla, e, Türkiye İşçi Partisi e, adayımızla beraberiz. Sinan Polat e, adayımızla beraberiz. E, bir saat önce e, tanıştık ama öyle bir projeler anlattı ki bu projeler e, mutlaka kazanacak olduğunda mutlaka e, hiç kuşkumuz yok. Dünyaya örnek olacak diye düşünüyorum. Ee, başkanım kendinizi tanıtın. Neden tip? Ee, neler yapacaksınız? Demek ki anlattıklarınızı insanlar da duysun. Gerçekten buradan bayağı bir e, keyif alacaklar ve e, diyecekler ki benim beldemde de böyle bir şey olmasını isterim deyip örnek olacaktır diye düşünüyoruz.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şimdi hoş geldiniz öncelikle. Ee, Sinan Polat ben. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında bu beldede doğdum ben. Ee, lise öğrenimimi burada gördükten sonra memur oldum. Gittim, emekli oldum. Emekli olduktan sonra geldim. dört yıldır da burada yaşıyorum. Ee, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum.
Tam da yerinde geliyorsunuz.
Ee, evet, evet. <laughs> Tarım ve hayvancılıkla yaşıyorum, e, uğraşıyorum. Ee, şimdi beldemiz tarım ve hayvancılık üzerine zaten. Evet. İnsanlar e, geçimini bu şekilde sağlıyorlar burada. Biz de dört yıldır buradayız. Yani bazı şeylerin e, eksik gittiğini, bazı şeylerin e, daha iyi olabileceğini düşündüğümüz için siyasete girme karar verdik. Yani siyaset yapmıyoruz aslında sorarsanız. Yani iş, insanlarımızın, bakınız bizim de kendi e, karşılaşmış olduğumuz zorlukları nasıl yenebiliriz diye biraz aklımızı zorladığımız zaman yapılamayacak şeyler olmadığını gördük. Dedik ki insanlarla da, vatandaşlarımızla da oturup konuşuyoruz. Bu da e, karşılık gördü. Bir de baktık ki bu alandayız, bu kulvardayız. Şimdi de e, güzel bir süreç. Tadını çıkarıyorum ben. E, insanlarımız gidiyoruz, evlerinde ziyaret ediyoruz. İnsanlarımıza projelerimizi söylüyoruz. E, yalnız şöyle bir şey var. Türkiye İşçi Partisi e, dersine çok iyi hazırlamış bir parti. E, seçim bildirgesini okuduğunuz zaman zaten o seçim bildirgesiyle ilgili biraz vaktinizi burayla biraz bağdaştırdığınız zaman, beldeyle, yönetimle, yerel yönetimle bağdaştırdığınız zaman e, çok güzel e, materyaller elde ediyorsunuz. E, zorlanmıyorsunuz. E, yani proje bulmak da çok zor değil. E, burası Tarım ve Hayvancılık Köyü e, beldesi. E, onun için de e, nasıl diyeyim ben size?
Gittiğim yerlerde
Zaten Türkiye İşçi Partisi bugün de mühendislerini göndererek sizlere e, destek olmak amaçlı e, bir ekip gönderdi.
evet, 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 evet. Şimdi bilim kurullarının zaten varlığını ben her yerde söylüyorum. Diyorum ki biz burayı seçildiğimiz zaman e, tek başımıza yönetmeyeceğiz. Arkamızda kendi konularında profesyonel insanlar olacaklar. Kendi e, uzmanlık alanlarında bizi yalnız bırakmayacak e, şeylerimiz olacak, e, desteğimiz olacak diyor, diyoruz. Ve emin olun e, bunu ben anlattığım zaman bizim insanlarımız bile e, şey yapıyorlar, heyecanlanıyorlar. Niye? Yani ben e, değiller.
Alışkın değiller.
Şimdi ben seçildim dediğim dedik, çaldığım düdük mantığından ayrılacak bu yönetim. Evet. Biz e, insanlarla birlikte sorunları tespit edeceğiz. O sorunlarla ilgili çözümleri bizim adımıza düşünecek birilerinin olması, o yani o çözümlerin istikametine gitmemiz bizi heyecanlandırıyor.
Evet.
Güzel olacak. Yalnız olmayacağız yani. Biz bunu hissediyoruz. Herkes de bunu hissediyor. Türkiye İşçi Partisi yerel yönetimlere büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz ve bunu her yerde güzel bir şekilde izah ediyoruz.
Çok güzel projeler hazırlamışsınız.
Evet.
Tam da sosyalist belediyecilikte neler olması gerektiğini o kadar güzel ince ince dokumuşsunuz ki gerçekten umarız e, Fatsa e, burası, burası olur.
Evet.
Geçmişte örnek alınan e, Fatsa'yı biraz daha ilerleştirmiş, biraz daha e, etkinleştirmiş, farklılaştırmış, daha iyisini e, yapacak duruma e, gelirsiniz e, diye düşünüyorum. E, buyurun.
Evet. Şimdi dikkat edersen sloganımız altın gibi toprağımız, başak gibi umutlarımız var. Altın başak burası. Yani bizim e, toprağımız gerçekten çok kıymetli. Toprağı seviyoruz. Toprakla yaşamayı seviyoruz. Toprakla doğduk, toprakla yaşıyoruz. E, umutlarımız da başak gibi. Yani bir harman zamanı insanların nasıl keyif aldığını bilirsiniz. Siz de köylüsünüz herhalde. E, umutlarımızı yeşerteceğiz. İnsanlar e, çok ümitli. Yani bizim söylediklerimiz afaki şeyler değil. Böyle e, kabul gören şeyler. Burası tarım e, köyü, hayvancılık köyü, beldesi. Yani biz bunu halkla birlikte yapabileceğimizi, halkın da yönetime katıldığı sosyalist bir belediyeciliği e, inşa edeceğiz. Evet, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Kabul görüyor. İnsanlar da heyecanlanıyor. Herkesin bir gözünde o ışığı görüyorsunuz. otuz bir Mart'tan sonra e, güzel bir yönetim bekliyor burayı. Hep beraber burayı yöneteceğiz. Herkesin yönetime katıldığı, herkesin dinlendiği, Ve söylenenin dikkate alındığı bir yönetimden yanayız. Biz burayı tek başımıza yönetmeyeceğiz. Hep beraber yöneteceğiz. Bu da insanları ümitlendiriyor. Yani şimdi ben seçildim, tek başıma yöneteceğim diye bir şeyim yok, derdim yok. Herkes bu yönetime katılacak. Güzel bir e, mecraya taşıyacağız burayı.
En önemlisi demin dediniz ya, e, muhtarların belediyede bir odası olacak.
Evet.
E, yani halk e, kesinlikle mahalleden başlayarak e, dinlenecek, e, mahalle meclisleri oluşacak.
Evet.
E, kısaca e, özetle aslında, çünkü çok e, uzun bir proje anlattınız.
Evet. Evet.
Bunları başlıkla e, kısaca bir anlatırsanız memnun.
Şimdi muhtarlarımız, e, muhtarlarımız e, birçok beldede e, mührü cebine koyuyor, geziyor değil mi? Biz istiyoruz ki muhtarlarımızın aidiyetleri olsun. Muhtarlarımız da encümenlerimiz gibi toplantılara katılsın. Muhtarlarımızın da belediye içerisinde e, odaları olsun. İnsanlarımız muhtarlıklarla ilgili yapacakları müracaatları, yapacakları işleri oralarda gelsin, halletsinler. Onların da yani aidiyet hissini artırmak için yapıl, yapılması gereken, yapılmamış ama yapılması gereken, mutlak olması gereken şeylerden. Beldelerimizde de e, mesela merkez beldenin haricinde e, diğer iki ayrı beldemiz var. Bu beldelerimizde de e, gene belediyelerin temsilciliği olacak nitelikte e, binalar, hem mahallelerde e, şey yapacağız. E, belediyenin temsilciliği olacak nitelikte e, yerler tesis edeceğiz. Oralarda yine bizim kendi encümenlerimiz olacaklar. E, yani e, diğer mahallelerdeki vatandaşlarımız bir sorununu söylemek için ille de belde merkezine gelmesine gerek kalmayacak. Yani üç dört kilometre mesafede bir tanesi var, altı kilometre mesafede bir tanesi var. E, o beldedeki insanlarımız gidip o beldenin e, temsilciliğine kendi e, şeylerini söyleyebilecekler. E, daha rahat söyleyebilecekler. Yani ulaşma ulaşma e, şeyi çekmeyecekler. E, belediye meclisleri oluşturacağız. Halk mahalle meclisleri oluşturacağız. Özür dilerim. Mahalle meclisleri oluşturacağız. Bu mahalle meclislerinde e, gene bizim kendi encümenlerimizin ve muhtarlarımızın da e, başkanlığında, onların kontrolünde mahalle meclisleri olacak. Bu mahalle meclisleri kendileriyle ilgili, mahalleleriyle ilgili yapılmak istenenleri, kararları onlar kendileri alacaklar, değerlendirecekler. Biz de belediye olarak onların yanında yine olacağız tabii. Ee, yani o kararlar alınırken de biz de orada olacağız. Gideriz yani, biz de katılırız, biz de dinleriz, bizzat dinleriz. O meclislerde alınan kararları hep beraber ne yapacağız? Uygulamaya sokacağız. Yani herkesin yönetime katıldığı, herkesin söz hakkı olduğu bir yönetimden yanayız.
Şuraya yazmışsınız aslında. Bence Öz- Böyle özetle e, geçerseniz e, projelerinizden.
Evet. Evet. Şimdi beldeyi biz değil, e, hep beraber sokak sokak, mahalle mahalle hep beraber yöneteceğiz. Eksiklerimiz var. E, mevcut belediye başkanımız, belediye başkanlarımız bir yere kadar yapmışlar, güzel çalışmışlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Biz onlardan aldığımız bayrağı devam ettireceğiz. E, onlar yapabildikleri kadar yapmışlar. Biz kaldığı yerden devam edeceğiz. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. E, sosyal, kültürel, e, sanatsal her türlü aktiviteyle ilgili e, düşüncelerimiz var. Bunları da e, hayata geçireceğiz. E, kadınlarımızı özellikle e, her türlü ekonomide olsun, sosyal hayatta olsun birçok alanda kadınlarımızı e,
Kooperatif var mı düşünceniz?
mevcut bir kooperatif var burada. Normal pancar kooperatifi var ama e, biz kadınlarımızın katılabileceği, kadınlarımızın inşa edeceği, yani üretimle ilgili e, bir takım şeyler düşünüyoruz. Kadınlarımız da bu konuda heyecanlı. Mesela e, kümes hayvancılığı ile ilgili bir takım söylemlerimiz var. E, hayata geçirebilirsek güzel. E, kendi e, imkanlarıyla insanların yapabileceği e, çok afaki olmayan projeler var. E, şimdi birçok yerde, bilmiyorum sizin olduğunuz yerde de bu vardır. Belediye çalışanları derler ki işte yönetim geldiği zaman insanlar e, bu çalışanlar için ne yapacak falan diye söylerler. Biz hiç kimsenin ekmeğiyle oynamak için gelmiyoruz.
Aynı çalışanlar devam ediyor.
Kesinlikle. Bakın öyle bir hiçbir şeyimiz olmaz. Yani biz kimsenin ekmeğiyle oynamaya gelmiyoruz. Biz istiyoruz ki üçü beş, beşi on beş, on beşi yirmi beş yapalım. İmkanlarımızı artıralım, üretelim. Belediyenin e, gelirlerini artıralım. Yani iş ocakları açacağız, iş ocakları kuracağız. İşte size az önce bahsettim.
Üretim olunca işçiye de ihtiyacı var değil mi yani?
Evet, evet. Bizim kara suyumuz var. İki mahallemizin arasından akıyor. Kara suyumuz var. Yanında da e, su kaynaklarımız var. Biz bu e, iki e, şeyin arasında, e, mahallemizin arasında bir balık çiftliği düşünüyoruz. Evet, yani et ve tavuk ürünlerine alternatif balık e, çiftliği düşünüyoruz. Çocuklarımızı göndereceğiz. Su ürünleri mezun olacaklar. Bu işi biraz daha profesyonele taşıyacağız. Yani çok afaki değil bence. E, herkes de bunu e, benimsiyor, kabul görüyor. Güzel bir proje. Balık çiftlikleri yapacağız. Belediyenin e, imkanlarını, gelirini arttırma bir şey. Organik gübre ile ilgili düşüncelerimiz var. Organik gübre yapacağız. E, bu konuyla ilgili e, Anadolu'nun batısında ciddi bir açık var. Biz burada organik gübreyi, e, organik gübreyi işleme, organik gübreyi paketleme konusunda e, şeyleri geliştirebilirsek biz batıya, Anadolu'nun batısına organik gübre göndereceğiz, satacağız. E, ondan sonra e, Burada e, yani aslını sorarsanız taşı toprağı altın olan yer burası. Yani bizim buranın taşı da toprağı da altındır. Çalıştıktan sonra, ürettikten sonra burada olmayacak şey yok. Burası, burada bizim buğday başaklarımız e, çok güzel olur. Buğdayımız çok güzeldir, çok kıymetlidir. Altın başak demelerinin sebebi de zaten e,
Ama normal altına ihtiyacımız yok değil mi?
yok. Bizim zaten <laughs> var var yani şimdi bizim zaten başaklarımız altın gibi de e, şimdi biz e, buğdayımızı çiftçimiz biz gidiyoruz. Güneşte alnımız çatlıyor, elimiz kürekten patlıyor, üretiyoruz, ondan sonra götürüyoruz aracılara maalesef aracılara maalesef ne yapıyoruz? E, veriyoruz. Biz e, buğdayımızı daha iyi işlemenin yollarını araştıracağız, bulacağız. Mesela biz buğdayımızı nasıl ederiz? Bulgur yaparız. Nasıl ederiz? Daha değişik bir şekil faydasıyla değerlendirebiliriz diye o yolları araştıracağız. Yani imece ruhunu geliştireceğiz. İmece ruhu tekrar canlanacak. Biz hep beraber burada imece ruhuyla üretimler yapacağız. Bir gün Türkiye değil Avrupa bizi konuşacak.
Pancar festivali yapacağız demiş.
Pancar festivali yapacağız, buğday festivali yapacağız, üzüm festivali yapacağız. Gurbetçilerimiz var. Gurbetçilerimizin buraya gelmesi için e, burada cazip şeylerin olması gerektiğine inanıyoruz. Ha, bir de halkımızın da artık sosyal ve kültürel faaliyetler çerçevesinde böyle şeylere ihtiyacı var. Yani biz bu e, zamanları bir festival, bir bayram, bir e, şenlik içerisinde geçirmek istiyoruz. İnsanlarımızda bu yönde de güzel beklentiler var. Bizim de böyle güzel düşüncelerimiz var. E, emin olun biz bunları afaki şeyler değil dediğim gibi. Evet, yapılabilecek şeyler. O, e, yeter ki ayağa kalkmak lazım. Biz ayağa kalktığımız zaman e, sağımızda ve solumuzda e, koltuklarımızın altına giren Türkiye İşçi Partisi'ni gördük. Türkiye İşçi Partisi bizi yalnız bırakmıyor. Her konuda yanımızda. Bugün bilim kurulu geldi. Bilim kurulundaki e, insanlarımızla e, görüştük. Hepsi konusunda uzmanlar, profesyoneller. Bizim düşüncelerimiz onları heyecanlandırdı. Onların varlığı da bizi heyecanlandırdı. Güzel şeylere gidecek, güzel yerlere gidecek. Eminiz ki birlikte yapamayacağımız şey yok. Şimdi bu seçim e, aşamasında da biz <clears throat> hiç kimseyle e, diğer insanların alışa gelmediği bir seçim propagandası yürütüyoruz. Hiç kimseyi incitmiyoruz, hiç kimseyi, hiç kimseyi ötekileştirmiyoruz. O sizden bu bizden diye ayrıştırmıyoruz. Biz
Zaten Er- Erkan'ın kesin şeyi, hiç kimseyi, halkı, işçiyi asla ayırmayacağız dedi.
evet. Evet. Hiç kimseyi ayrıştırmıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz, selam veriyoruz. Ee, insanlar bizi görünce seviniyorlar. Oturuyoruz. Fikirlerimizi anlatıyoruz. Hiç kimseyle hiçbir isim anmaksızın kendi fikirlerimizi söylüyoruz. İnsanlar da dinliyorlar. Evet, yapacaklarımızı söylüyoruz, fikirlerimizi söylüyoruz ve kabul görüyor. İnsanlar heyecanlanıyor. Bir an önce otuz bir Mart gelsin diye bekliyorlar. Biz de bekliyoruz. Ee, burada güçlüyüz, iyiyiz. Ee, hep beraber daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz.
Birliğin ve beraberliğin olduğu yerde, örgütlü bir toplumun olduğu yerde yapılamayacak hiçbir şeyin olmayacağını, olamayacağını herkese anlatıyoruz. Bunlar güzel şeyler. İnsanlar heyecanlanıyor ee, ve emin olun e, kazanıyoruz. Kazanıyoruz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ç- Çok heyecanlandım.
Sağ olun.
Hem bir Türkiye İşçi Partili olarak hem de memleketimiz artık üretsin.
Sağ olun. Evet.
Dışarıdan gelip gelip dağlarımıza, tepelerimize bombalar yağmasın. Dağlarımız e, altın madenlerine teslim olmasın. E, Bizlerin toprağın üstü altından daha değerli. Bizim onu ekecek, biçecek güce e, sahip e, halkımız var. E, belediye başkan adaylarımız var, başkanlarımız var. Umarız memleketimiz eski üretim günlerine geri döner diyorum. E, bugünlük e, şimdilik buradan bu kadar. Başarılar diliyoruz başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Görüşmek üzere.